Tayyip Hocam kafalı delikanlı ve mert delikanlı. Ondan istifade etsinler. Ya zamanla tabii ki yaşlanır, yıpranır falan ama vefa gerekir. Ayıptır. Sen kullan, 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 kullan. Sana hizmet etsin. Zengin ol, rahat et, huzurlu ol. Sonra de ki bıktım arkadaş senden, sen git. Hatta seni de asacağım da arkasından da. Çok büyük vicdansızlık ve zulüm bu. Çok büyük vicdansızlık. Asmaya kalkmak. Asacak adamın elini kırarız, kolunu kırarız. Kanun, hukukla.
İnşallah.
Kimse öyle bir densizliği aklının ucuna bile geçirmesin. İnşallah. Kardeşim, hizmete vefa olur. O bütün Müslüman cemaatlere bayağı sevgi gösterdi. Şefkat. Şimdi diyor ki bütün Müslüman cemaatlere operasyon yapacak. Deccal gibi göstermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bütün ömrünü bunun için verdi bu insan ya. Yani Müslümanlar yeryüzünden yok etmek için mi verdi görev? Yani onun görevi bu mu? Ne kadar ayıp ya. Ne kadar acı bir şey bu yani. Tayyip Hocam hiç kale almasın, devam etsin. Düz. İnşallah. Efendim, işin güzel yanı Müslümanlar gittikçe dinçleşecek. Canlanacak, işlere rast gelecek.
İnşallah.
Mehdiyet'in yolu sürekli açık olacak. Allah tarafından öyle hazırlanmış kaderde. Ha, engebeler çok olacak. Diyor ki dağlar önüne çıkar Mehdi'nin, dağları aşar geçer diyor. Diğer bir rivayette de diyor ki önüne dağlar çıkar, dağlardan yol bulur geçer diyor.
Maşallah.
Dağlar onu durduramaz diyor. Demek ki zorlu mücadeleler olacak. Ama durduramazlar. Bazı insan yüreği ağzına girer, gitti gidiyor falan feşmekan. Bütün güç Allah'ın elindedir.
İnşallah.
Küfre özenmemek lazım. Küfürde huzur olmaz. Vefa olmaz. Gerçek arkadaşlık olmaz. Menfaati bittiğinde seni harcar. Menfaati bittiğinde seni yakar. Acı bir dünyada yaşarsın. Vefasızlığın kol gezdiği acı bir dünyada yaşarsın. Sabahının daha garantisi yoktur. Sabah kalktığında bile sana kalleşlik yapabilir. 2 saat sonrasının bile garantisi yoktur. 2 saat sonra bambaşka bir adamla karşılaşabilirsin küfürde. Menfaati olduğu müddetçe dosttur. Menfaatinin bittiği yerde tak karşına hasım olur. Ama Müslümanlık öyle bir şey yok. Müslümanlıkta sabır var. Şefkat var.